Birkaç gündür devam eden yoğun kar yağışı nedeniyle Adıyaman Belediyesi Kapalı Semt Pazarı'nın çatı kısmının bazı bölümlerinde çökmeler yaşandı. Etkili olan kar yağışından dolayı üzerinde kar biriken ve ağırlığa dayanamayan Adıyaman Belediyesi Kapalı Semt Pazarı'nın çatı kısımlarının bazı bölümlerinde çökmeler yaşandı. Tamamlandığı günden bu yana henüz kullanılmayan semt pazarının çatı kısmının bazı bölümlerinde maddi hasar meydana geldi. Vatandaşlar daha fazla zararın yaşanmaması için çatıda biriken karlarının alınacak olan güvenlik önlemleri sonrasında temizlenmesi gerektiğini vurguladı.